Anne, çocuk,
Baba,
Bazen bir bebek, belki evde bir dede, anneanne, babaanne.
sen, biz, hepimiz bir aileyiz.
ben, hepimiz bir aileyiz.
Hepimizin hikayesinin başladığı yerdeyiz. Ailece. Merhaba sevgili dinleyiciler. Aile aslında hepimizin hikayesinin başladığı yer. Orada doğar, büyür ve öğreniriz. Değerlerimizle bizi biz yapan köklerimize sarılırız. Çünkü çınar gücünü köklerinden alır. Sizin ve aileniz için ihtiyaç duyduğunuz her konuyu bu programda bulabilirsiniz. T R T Radyo bir'de Ailece ile sizinleyiz. Programı hazırlayanlar Mutlu Füsun Küçük ve Sinem Ünlü. Teknik yönetimde Nursen Gazi ve spikeriniz ben Sıla Koç. Güzellik global bir takıntı haline geldi. Büyük çoğumuz kullandığımız güzellik ürünleriyle cildimizi gençleştirmeye çalışıyoruz. Güzel olmak, güzel görünmek hemen herkesin isteği olsa da bunu takıntı haline getirmek bütün yaşamımızı olumsuz etkileyebilir. Bugün estetik kaygılar ve çözümlerini medikal estetik hekimi Doktor Osman Baş'la konuşacağız. Dış görünüşe verdiğimiz önem aslında psikolojik bazı problemlerinizin dışa vurumu olabilir mi? Programımızın ikinci bölümünde güzellik ve çirkinlik algısını uzman klinik psikolog Zübeyde Ezgi Horzum Sarıoğlu ile konuşacağız. Hazırsanız ailece başlıyor.